Sanatımı Göstermeye gidiyorum kardeşim.
çok güzel oldu. Şeyleri almıyor musun? Abur
Şöyle bırakıyorum kardeşim.
Neyi?
Abur cuburları.
Alacağım burada.
Ado.
Eline sağlık. Sağ ol senin de fikrin için kanka.
Kardeşim hadi git. Güzel güzel zaman geçirin.
Şurada Tankut abiler yüzükleri bize taktıklarında kurdeleyi oraya yapmıştı. Oğlum çoğu anım da yanımda değil.
Bundan sonra yanındayım kardeşim.
Ado. Herkesin içinde vermeyin de görmesinler.
Sen benim nelerle mücadele ettiğimi biliyorsun yani.
Oradan bir tanesini Dido'ya ver.
Tamam Dido'ya ver. İkisi ortak kullansınlar.
Benim nelerle mücadele ettiğimi biliyorsun yani.
Biliyorum.
Ama inan ki
Ama insan dostlarının yanında olmasını istiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Allah hepsinden razı olsun. Güzel zamanlarında.
Kanka bir yerden gözüküyor mu bir şey? Kapatsana iyice. Dido'ya ver de dün çiftler burada buluştunuz, börek yediniz, biz avcumuzu yaladık.
Börek yemedik.
Didem börek yapmadı mı?
Sabahtan getirdi onu.
Gel otur şurada biraz Burası güzel bir yer.
He.
Melis'e sürprizler devam ediyor.
Onlar ne?
Ya!
Aman Allah'ım.
Ya onları şeyden topladık bunları.
Kesin oradan Kesin topladılar.
Soruyordun ya ne yapacaksın ne yapacaksın.
Çok güzel olmuş.
Şey deniz kabuğu mu onlar?
Evet. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim sevgilim.
Gel aşkım oğlum.
Bunu koyacağım.
Ne yapıyorsunuz?
O ne ayol?
O ayrı.
Dur şunu şöyle koyayım.
Çeyiz gibi bir şey.
Çeyiz sandığı getirmiş beni.
Ya çok merak ettim.
Siz mı?
Bir bakabilir miyim? Ya Akın sayesinde biraz konuşabildik tabii ki.
O ne?
Ben de barıştılar falan diye düşünüyorum.
Ne haber aşkım?
İyi aşkım sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
Gel otur.
O ne?
Senin en çok sevdiğin şeylerden aldım.
Ya sana inanmıyorum.
Cips dünyası.
Ya yerim seni. Teşekkür ederim.
Sarıl bakayım sımsıkı.
Gücüm bu kadar.
Sık.
Bunlar çok güzel.
Dün pizza yerken meyve suyum bitmişti. Tamam mı? Yedekli aldım bol bol.
Ama kimseye vermeyeceğim.
Tamam bir tane Didem'e ver istediğini aşkım, Adnan söyledi. Bir de Aycan'a ver, çiftlere ver, sonra kime
Onlara veririm. Onlar yakın arkadaşım zaten. Bu bir sürü şey var.
Ne kadar tatlı ya.
Piknik mi yaptınız?
Bir bakabilir miyim?
Gel gel. Benim en sevdiğim şeyleri almış.
Kanka sen hep alıyordun ya.
Ben sürekli alıyorum ya buraya.
Ay çok güzel bir düşünce.
Bir de çilekli bak bu da.
Melis'e sürprizler bitmiyor.
Çok güzel.
Bak
Kanka sus.
Sus istersen.
Bitmiyor sürpriz. Her gün sürpriz yapıyor sana.
Ha, evet, evet.
Aynen. Çok güzel. Yiyebilir misin?
Yiyebilirim.
Bak
Koy sakla ya, yiyecek.
<laughs> İnanmıyorum sana. Şöyle bir poz ver bakayım.
Aşkım bunlar çok... Ya böyle düşünmen çok güzel.
Ha, koyamıyorum.
Sen de sormuştun bana en sevdiğin şey ne diye. Ben de cips demiştim. Sen de onları almışsın.
Gördüm.
Şimdi bir kere şöyle bir şey var. Ben Akın'ın Tuğçe'ye karşı bir şey hissettiğini artık düşünmüyorum. Çünkü Akın Tuğçe'ye karşı bir şey hissediyor olsaydı zaten ona başkasının ayısını alıp da getirmezdi.
Ama işte sen öncesinde de burada olmadığı için biz buradaydık, şaşırıyorum ya.
Tamam. Tamam diyorsun ki öncesinde böyleydi falan. Belki de bunları sadece evde kalmak için yaptı. Nereden biliyorsun?
Evde kalmak için yapmışsa kötü. Ama Akın'ın damarlarının patlaması, kıpkırmızı olması böyle tuhaf geliyor ya.
Bence sadece Akın bunları evde kalmak için yaptı.
Nasıldılar biliyor musun?
Ayrıca Tuğçe onu kıskandığını düşünüyor.
Tuğçe.
Yani Akın'ın Tuğçe'yi kıskandığını düşünüyor. Dün hani kritiklerde Akın böyle alttan alttan gülüyordu falan ya.
Tabii aynen.
Ondan sonra Tuğçe Akın'ın onu kıskandığını düşünüyor ve bu durum Tuğçe'nin aşırı hoşuna gidiyor. Aşkım daha demin biz bir şeyler konuştuk da.
Ha.
Hani kulağına gelir falan.
Sen kulağıma gelmeden kendim kulağım buradayken sen söyle bakayım.
Eski sevgilim bana yaptığı sürprizleri anlattım.
Aa, Sevgican ondan geldi burada sürpriz dedi, sen bastırdın kıza. Yani senin aklında eski sevgilin yaptığı sürprizler mi kalmış?
Ya aklımda kalmasıyla ne alakası var? Hatırlıyorum tabii ki de.
Niye bunu burada paylaşıyorsun?
Kızlar dedi anlatalım diye.
Şimdi senin yerinde ben olsam sen beni bırakıp gitmiştin.
Ama sen beni bırakıp gitmeyeceksin değil mi?
Gitmeyeceğim ama böyle bir hata yaparsan bir daha bırakıp giderim.
Bırakıp gitmek sevgililikten bitirmek anlamında.
Böyle bir hatayı bir daha... Hayır. Şu an konuşmak istemem seninle. Bu rahatlığımı koruyamam.
Ama bak, olay ne biliyor musun?
Hı.
Kızlar dedi ki, yani Rabia daha doğrusu benim ağzımdan laf almaya çalıştı galiba. Ben onu fark edemedim. Anlat eski sevgililerin sana yaptığı sürprizleri falan dedi. Ben de tam bir tane anlatacaktım. Baktım sıra sıra dizilmiş, hepsini anlatayım dedim.
Çok mu hoşuna gitti bu? Şu an kötü bir niyetle söylemiyorsun ama çok mu hoşuna gitti aşkım? Biz evde bu ilişkiler burada tartışılırken sen Melis, sen Kemal, atıyorum Adnan'ın yerinde olsaydın ya da sen şunun yerinde olsaydın ne yapardın dedikleri zaman yok benim ilişkim var karıştırmayın diyoruz. Siz burada eski şeylerinizi konuşuyorsunuz. Değişik bir bakış açısı. Ama ben burada haftalar önce bir şey eski kelimesini kullandığım zaman Seda Hanım'la beraber beni uyarmıştınız.
Ama bunda... Ama sevgilim,
Hı.
<coughs> kötü bir şey anlamında yapmadım.
Kötü bir şey yaptığını demiyorum ki zaten sana. Açık sözlükte de söylediğin için de teşekkür ediyorum ama böyle konulara girme.
Aramız bozuldu mu?
Yok, bozulmadı.
Ne kadar sabırlı bir insan değil mi aşkım?
Bugün Kemal bana çok güzel bir sürpriz yaptı. Adam artık benim neyi sevdiğimi, neyi sevmediğimi çok iyi öğrenmiş ve ona göre davranıyor. Benim için pahalı hediyeler alması değil bana önemli olan, benim sevdiğim şeyleri bana alması. Buradan onu öpüyorum. Teşekkür ediyorum.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.